Summer Peak'ten hepinize selamlar. Ben Summer Peak'ten Immortal Türk. Yani Kadrican Efe arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Geçenlerde harabe bir binaya girmiştik. Bu sefer güzel bir yere daha gireceğiz. Size iyi seyirler, bize de iyi korkular. Evet, şu anda gidiyoruz. Kamerayı dikkatli tut da net olsun. Evet arkadaşlar, buralar göstereyim. İşte bakın tepeleri. Yakında orada bir gece geçirmeyi düşünüyoruz. Bakalım videolarımız iyileşirse tabii. Kes kaydı. Bunlar ne ya? Evet arkadaşlar, floresan dökülmüş buralara. Devam edelim. Sizi gecikmeyin. Evet arkadaşlar. Evimiz, gideceğimiz yer şurada bir yerde. Oraya şimdi gideceğiz. Evet. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Evet. Dur dur. Araba var.
Ne arabası?
Bilmiyorum. Doğan'a benziyor.
Bir dakika.
Gideceğimiz yer. Orayı da çek. Gideceğimiz yer şurası arkadaşlar. Şimdi ineceğiz fakat araba var. Direkt şöyle dolaşalım. Şu şekilde dolaşalım hadi. Arı kovanları var mı?
İçinde arı yoktur. Belki.
Geçen gün görmüştüm. Adam döküyor.
Hadi be.
Buradan doğru gidelim. Şurada bir yol var. Biraz yeri doğru çek. O ne lan?
Hani?
Bismillah. Devam et. Gel gel.
Bismillah.
Oğlum, evin üstünde kuş uçuyor lan.
O ağacın yaprakları nasıl öyle ya?
Ya bilmiyorum ki. Kurumuş bak, tüm ağaçlar iyi fakat o ağaç kurumuş.
Yani. Hatta çevresindekiler bile kötü.
Aynen. O ne lan, kabak mı o?
Hani nerede?
Çorak toprakta kabağın ne işi var lan?
Tövbe bismillah.
Evi çek. Evi çek.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Nasıl bir yer lan?
Ha, burası eskiden bence ahırdı.
Tövbe. Dikkatli olun. Bismillah. Bismillah. Görünüyor mu? Işığın olduğu yerleri çek. Önceki videomuzda o hata yapmışız. Arıcının kovanları. Bak az önce orada arı kovanları vardı.
Demek ki burayı kullanıyordu. Orayı kullanıyor, burayı kullanıyor demek ki. Ya hep saman.
Hep saman var. Çökebilir de ha. Aman dikkatli olalım.
Bunun bir de üst tarafı var şurada.
Dur.
Ha?
Sessiz ol. Tamam, çek burayı çek.
Nasıl bir tuhaf bir koku var burada ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Aynen. Hadi. Niyetimiz zarar vermek değil. Bir şey çalmak, çırpmak. Öyle bir niyetimiz yok. O ne? Bismillahirrahmanirrahim. Aynaya bak yazıyor.
Tövbe bismillah.
Tövbe estağfurullah. Buranın üst katı var mı acaba?
Var da çıkışı şuradaki kırık duvardan mı çıkacağız acaba?
Bilmiyorum.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah.
Dışarıya doğru çıkalım.
Bence de.
Hadi. Burada da bir ev var. Yeri çek yeri. Tüyler var yerde. Yere doğru şey yap. Evet, tüyler var. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Tavuk kesmişler de kan yok. Yani ha, iyimser düşünelim, tavuk kestiler.
Bir alan.
Ama kan nerede?
Şurada da bir ev var. Kaydı burada kes. Devam edelim sonra. Hadi gidelim.
Hep etrafta bira var. Ha. Bira.
Şu ne?
O da bira işte.
İğrenç.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapı açılıyor mu acaba?
Açılmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Etrafına bir bakalım. Varsa bir giriş var belki.
Şşş.
Bir şey var mı?
Kem arttı ya, sıkıntı yok. Burası samanlık.
Bu tarafa kaldı.
Üstten doğru göster. Üstten doğru iyice. Samanlık arkadaşlar, görebiliyorsanız. Evet, kapı açılmıyor. Etrafına bakalım. Yavaş yavaş sana. Şuraları çek. Evet arkadaşlar, giriş yeri yok. Aynı Kadıköy gibi.
Evet.
Hadi gidelim.
Sorun şu. Her taraf diken dolu.
Tabii. Eski bir yer olduğu için. Üst kata çıkmayı deneyeceğiz.
Şu arka tarafta kırık bir yer var.
Arka taraf.
Bir arka tarafa baksak mı?
Bismillah. Poşeti şurada bırakıyorum. Alırız sonra. Bismillah.
Bismillah.
Ben çıkacağım. Işık tut bana. Tamam mı? Beni aşağıda bekleyeceksin, ben çekeceğim.
Tamam.
Bir şey olursa hemen kaçacağız, tamam mı? Şu ışığı da tut da iki elimi kullan. Böcek gibi ya. Dur. Bir dakika. Çıkış yeri yok ki. Oraya da gitmek isterim.
Kadir abi.
Efendim.
Şurada baksana. Şuradan tepeden çıksan.
Nerede?
Varsa şurada. Şuradan hani üstte.
Bilmiyorum ki.
Bir giriş varsa bakalım.
Bakıyoruz. Şimdi buraya gel. Şunu çek şunu.
Bu ne ya?
Dikkat edelim. Şurada da bir şey var. Hortum gibi. Çekip görüyor musun?
Hı hı, görüyorum.
Biraz aşağıya tut. Hortum gibi bir şey. Anam.
Hiç tekin değil.
Aynen.
Dur Kadir abi. Şuraya bak. Hemen üstüne üstüne.
Nere?
Burası düştü düşecek bir yer.
Anam buradan gidelim çabuk. Gidelim buradan. Bir dakika, burada bir kağıt var.
Ulamatva.
Şey, iyi ışığı çek oradan. Evet. Bal şeyi bu ya. Bal şeyi. Bak lan bak.
Allahu Ekber.
Sakin olun. Buraya neden geldiğimizi unutma.
Evet.
Aynaya bak yazıyor şu anda.
Ama ayna
Dur, ses ol, dur, sesler var. Nasıl bir yer buraya ya?
bir şey daha yazıyor. Ruhuna Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar siz göremiyor olabilirsiniz ama şu anda orada aynaya bak ve ruhundaki patla mı öyle bir şey diyor. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Korkmaya başladım ya. Sametciğim. Arka taraftan dur. Arka tarafa gidelim. Gel. Arka tarafa gidelim. Kaydı kes burada.
Efendim?
Kaydı burada kes Samet. Şurada bir şey var. Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz. Fazla da dolaşmayalım buralarda çünkü kimin olduğunu bilmiyoruz. Burada bir beton var. Beton var. Bak, beton çekebiliyor musun?
Ne? Aha, mezara benziyor aynı.
Birazcık şey aşağıya doğru tut. <clears throat> Biraz daha aşağıya tut. Gözükmüyor. Evet. Beton gibi bir şey var buralarda. Merdivene benzer bir şeyler var. Evet. Şimdi şuradan doğru gideceğiz. Gel bakalım hadi. Hadi bismillah. Allah'ım sen bizi koru ya.
Yavaş. Bismillah. Niyetimiz zarar vermek değil. Çalmak, çıkmak öyle bir niyetimiz yok. Sadece insanları bilgilendiriyoruz.
Ne oldu?
Araba geçiyor. Kaydı kes. Kaydı kes. Doğru çek. Evet, burada delik var arkadaşlar. O ne?
Mezar taşı gibi bir şey herhalde.
Şey, tuvalet aynen.
Tuvalet taşı.
Tuvalet taşı.
İğrenç.
Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarıya doğru kamerayı tut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şurası baksana şuraya.
Nereye? Allah'ım bu nasıl bir yer ya?
Orayı
Kaydı kes, şurada çıkmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben yukarı çıktım. Samet aşağıda. Evet. Mecburen ben gireceğim. Bu ses ne? Neyse. Evet arkadaşlar. Bakın burada göçme tehlikesi var. Buraya basmayacağım o yüzden. Bismillah.
Orası gerçekten göçer.
Samet.
Efendim.
İnşallah bir şey gelmez ya.
İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Vallahi göçme tehlikesi var ha.
Dikkatli ol.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Şurayı bir çeksene Kadir abi. Şurası ne olarak kullanılır?
Bilmiyorum, ocak gibi bir yer. Hemen gireyim. Çıkacağım.
Ayna falan varsa hiç elleşme bence.
Allah'ım burası nasıl bir yer ya? Orada mısın Samet? Orada mısın?
Oradayım.
Oğlum korkutma beni zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Niyetimiz zarar vermek değil. Bir şey çalmak, çıkmak öyle bir niyetimiz yok. Hep burada bira içmişler. Bismillahirrahmanirrahim. Bir sürü yazı var arkadaşlar. Bunları göstereceğim. Burada affedersiniz kıçıma yazıyor. Kıçına yazıyor. Evet.
Bizim baktığımız yerlerden.
Aynen.
Niye bakıyorsun?
Burada aynaya bak yazıyor arkadaşlar. Burada ruhundaki Bismillahirrahmanirrahim. Ruhundaki patla yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da yalnız değilsin yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Şurada da Ferrari mi öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Ferrari mi? Anlayamadım.
Ne yazıyor?
Ferrari mi? Ferrari mi? Öyle bir şey yazıyor.
Şey, bu ay kendi alemine benzemiyor mu?
Bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kadir abi.
Buradayım, buradayım. Bir sesler geliyor. Evet, şurada kapı var. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan gitmeliyiz.
Dikkatli ol.
Şurayı çekmem lazım. Dur, o ses ne?
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasen nas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. O ne lan? Kaydı burada keselim, aşağı ineceğim. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Al, al kamerayı al, kamerayı. Kamerayı al. Kamerayı al.
Atla atla atla.
Bir dakika dur. Bir dakika.
O ne?
Atlayamadım. Şu ışıkları tut, ışıkları. Bismillahirrahmanirrahim. Düşeceğim yere tut.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadir abi iyi misin?
İyiyim iyi. Çabuk, çabuk, ver ışıkları, ver gidelim hadi. Anam dikenler o. Lan şurayı çek, şurayı çek ya. Çabuk, çabuk, hadi. Gel buraya, buraya. Bitir kaydı. Bitir kaydı sana. Son konuşmayı o kimden biri bakıyor oğlum.
Hayır.
Biri bakıyor ya. Konuşmayı hemen yapalım, gidelim. Pek tekin bir yer değil burası, Tosya zaten. Hadi. Konuşmayı yapmak için alana gidelim hadi. Araba geçti şimdi. Evet arkadaşlar, az önce şu yanda şu an o binaya girdik. Çok çeşitli yazılar gördük. İnanın Değişik yazılardı. Şimdi siz oradan taklit yapıyorsunuz. Biliyorum. Çoğu kişi taklit yapıyor. Bir şey demiyorum. Videomuzu izlemelere devam edin. Daha çok videomuz gelecek. Çok çeşitli yazılar gördük. Biliyorsanız yani bunların hani neden yazılmış olduğunu, hele hele oradaki son Ferrari mi, Ferrari mi onu biliyorsanız arkadaşlar bize yorum olarak atın. Summer Peak'ten bugünlük bu kadar. Hepinize kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Evet arkadaşlar, buralar pek tekin yerler değil. Işık tutuyorum, görünmüyor. O yüzden. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmenizi istiyoruz. Önceki videomuza 17 beğeni gelmiş. 2 dislike gelmiş. Kim atmış bilmiyorum. Ama olsun. Belki onlar da like'a dönüşür. Umarım dönüşür. Bu videomuz için sizden en az 15 beğeni istiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Samet kardeşimle beraber videomuzun sonuna varıyoruz. Summer Peak'ten hepinize hoşça kalın.
Bu arada herhangi
Kapat. Haydi boş ver yani.